Selamlar sevgili dostlar. Şimdi bir elimde çerçeve, bir elimde kamera, video çekmeye çalışacağım. F2 bir arı. Geçen hafta bu katta hiç sır yoktu arkadaşlar. Yani bu da bizi ümitlendiriyor. Bir hafta sonraki değişimler böyle güzel değişimler olunca, evet, sırrı görüyorsunuz. Ortadan sırlamış. Şu taraftan göstereyim bir de. Evet, sırlamaya başlamış arkadaşlar. Çok güzel sır var. Geçen hafta yoktu. İşte diyoruz ya, geçen hafta da altı tamamen sırlanmamıştı. Petekli bal müşterilerimiz var. Sağ olsunlar, eşimiz dostumuz eksik olmuyor. Her zaman bizden bal isteyenler oluyor. Evet arkadaşlar. Bütün arılarda böyle sır yok. Zaten gerek de yok arkadaşlar. Evet, bu arının ikinci katı arkadaşlar. İkinci katı. Geçen hafta bal vardı. Şimdi sırlama yapmış. Güzel de yapmış. Bizi mutlu etti. Yani çok emek verdik. Nisan ayından beri yoğun olarak haftada 3 gün geliyorum ben bu arılara bakmaya. Evet. İkinci katımız F2. Buckfast'ın F2'si. Bakın. Kameramın açısını tam bilemiyorum ama alta doğru bembeyaz sır görünüyor arkadaşlar. Evet. Daha bunun şu birinci katı var. O da darballık. Ben bu kattan zaten sır gelmez gözüyle, hani F2 bir arı, damızlıktan üretme bir arı değil. Bu herhalde şey yapmaz diyordum ama adını siz söyleyin. Sır yapmaz diyordum ama başlamış sır yapmaya. Sadece şu yukarılarda boşluklar kalmış. Güzel bal gelmiş arkadaşlar. Diğer arılarımda da bal var. Evet. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler arkadaşlar. Irk çok önemli ya. Bakın şu arı Ramazan bayramında 4 çerçeve olarak anasını kabul etti. Bu arıya, bu ana arıya 1000 lira verdim arkadaşlar.
Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? O yüzden ben Kafkas. Kafkas, Kafkas. Kafkas ırkı. Ama bir açayım içini. Her türlü arı var içinde arkadaşlar. Her türlü arı. Kafkas'ından tut da İtalyan koltuğuna kadar. Likustuk, likustuk ne ismini bile söyleyemiyorum. Likustika. O kadar bozuk ki. Bak 1000 lira verdim arkadaşlar şuna. Niye biliyor musunuz? Mart'ın sonunda gönderdi diye. 1000 lira verdim şu arıya. Katta bal mal hiçbir şey yok arkadaşlar. O yüzden emeklerimiz boşa gidiyor arkadaşlar. Benim F2 arım bak. F2, F2, F2 arım şundan daha iyi arkadaşlar. Eğer size şunu söyleyeyim. Kendi arılığınızda bal verimini 3 senedir mesela çok güzel bal verimi almışsınız arıdan. O arıyı damızlık olarak kullanabilirsiniz. Ha, F2 olur. Verim biraz düşer. Ama ondan ana arı üretebilirsiniz. İlla benim gibi tonlarca para harcamanıza gerek yok. Biz biraz büyük düşünüyoruz arkadaşlar. Ana arı üretimi falan yapacağız önümüzdeki sene. O yüzden aldık damızlığımızı falan. Evet. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yanlışlarım vardır. Yorumlarda yanlışlarımı bana uygun bir dille söylerseniz hatalarımı düzeltirim arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni de desteklerseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.